Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Kirli, acı bir su gibi yürüdü içimde. Dokunduğum, gördüğüm her şeye sindi. Ürperdim, korktum ve biraz şaşırdım. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Yağmur altında ya da karanlıkta bir başıma kalmış gibi. Sevgilim böylesine alımlıyken, güz kuşlarının güneye doğru akıp gideceği yol iyice belirmişken gökyüzünde, onarırken, sararken hayat, çocukların incinmiş gülüşlerini, artık her park yeri bir apartman inşaatı, her sokak bir otomobil nehri ise de. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Soğuk camlara dayayarak yüzümü. Kuşağımın acısını, kefenlenen gençliğimizi, yaşayan ya da artık yaşamayan dostları. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Örterek yüreğime kara bir tülü. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Kapkara bir gece pencereme dalarken, öleceğini bile bile karşı koymanın onurunu, yiğitliğin, özverinin, sevginin, arkadaşlarımın yüreklerinden çıkan öz suyunu. Bugün oturdum, ölümü düşündüm. Bir dar ağacında ya da yolda yürürken, bugün oturdum, ölümü düşündüm. 20 yaşında ve hayat bu kadar güzelken.